Vallahi başta Büyükşehir Belediye Başkanı, ŞUSKİ Genel Müdürü ve ilçedeki ŞUSKİ'de çalışan personel arkadaşların e, çabalarıyla e, bu projeyi nasıl gerçekleştirirlerse teşekkür ediyoruz. Su sıkıntısı yazın bilhassa çok sık sık oluyordu. E, mağdur oluyordu hem vatandaş hem görevliler. Bu konuda yeni borulardan, yeni döşemeden, yeni yapılan hizmetten dolayı hepsine teşekkür ediyoruz. İnşallah memlekete hayırlı olsun.
Ee, bu iş için Büyükşehir Belediyesi Şuşki'ye teşekkür ederiz.
Bu projeler tamamıyla biterse biz mahallecek, ilçe olarak tam rahata kavuşmuş olacağız. Büyükşehir Belediyesi'ne, eee ŞUSKİ Belediye'mize hepsine çok çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir olarak bu hizmetlerinden dolayı çok çok teşekkür ederiz. İnşallah en kısa zamanda da bitirileceğine inanıyoruz. Gerekli bir hizmetti. Çok çok teşekkür ederiz memleket adına, ilçemiz adına.